Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Getting All It oynuyoruz. Kanalıma beğenirseniz abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar ben buraya geçemiyorum. Yani ne yapalım. Ağacı geçiyorum da gerisi çok zor oluyor. Yani bilmiyorum. Ağacı bile zor geçiyorum. Gel. burada vuralım ben ne yapayım ben senin. Hadi. Ya çık. Bak işte senin bozuyorlar. Küfürlü geçebilir bu video. B An Tövbe estağfurullah yarabbim. Küfür ettiriyor beni. Sen patikodan duydunuz mu? Yok. Ama kız zaten gele. Tabi. Çünkü adam küfür deyince bir numara. Bunda ben bir numara olabilirim. Boş. Ya ama tırman birazcık deneme yaptım arkadaşlar fazla geçemedim bakın keden gelebilebilir a abi ben anlamadım ya hadi değil iyi güzel arkadaşlar. Yeni söylüyorum. Beğenirseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de yorumlara yüzle bir arasında bir sayı yazarsanız o kadar para verebilirim. Yüzle biraz fazla param yok. Youtube daha bana para vermedi. Yani siz abone olursanız beğenirseniz ben size yaparım şeyler ya. Bir kıyaklar. Ya. Ya. Tövbe. Hadi. Ya. Yeter lan. Hayır. Abi ben başaramadım. Neyi başaramadım? Arkadaşlar yüzümü gösteririm ama yorum atarsanız yorum atmıyorsunuz zaten izleyen yok boş konuşuyorum böyle yaptığım için 100 kişi gitti <laughs> zaten 100 kişi izler mi beni be beni ben olduğum için seven var mıdır ki ben? Odi Güzel geldim ama ya. Ama güzel geldim. Olmuyor bu. Eh. Arkadaşlar Brawl Stars videosu yakında gelecek. Başka videolar da çekebilirim. Ama bilgisayarım yok işte. Bilgisayarda tüm oyunları oynayabilirim. Brawl Stars çekerim. İsterseniz de olur. Ama PUBG fazla yıl önce bıraktım. Birazcık kafa dağıttım. Bir de arkadaşlar short videolarımı izler misiniz? Lütfen yardım edin. Oo, o, hadi lan. Ya, anlamadım ne yapayım ben senin be. Sus be kardeşim. Sus be. Hadi. Sus lan. Ya sus. Sus. Ha bak susmuyor ya. Tamam kardeşim beni övme. Seni döverim. Tamam ya proz da. Mükemmel Kemal geldim. İşte. Zurnanın. Uzu. Çek. Oğlum dur bir yerine. Hadi. Tamam. <laughs> ya ne yapıyorum ya. Hadi. Başar. Sus bir kardeşim sus. Sus ya. Ha ne yapıyorum ben ya. Ha. Hadi Bu size Bana kötü yorum yapmayın Zaten yorum yapmışsınız Zaten Hadi Bak işte burada zor Çok zorlanıyorum ben Buraya daha rekorum benim burası Bakır kertenkele nerede? Ben neredeyim be? Oğlum geçsene bak sinirleniyorum. Sinirleniyorum ben. Sinirleniyorum bak. Hadi. Tamam iyiyim iyiyim iyi. Durun bu sinir. Ya nereye gidiyorsun? Ha git bir de düş. Kapıcı Bey mi? Oo, oo. Mükemmel yaptım lan ben de. Kızlar var. Perfect. Hananı. <laughs> <laughs> Deme. <Gülüyor> <Gülüyor> ah. Oh. Ne oğlum ben? Hadi. Devam ki. Dur bir hassasiyet. Dur be dur. Hassasiyeti full yap. Ya ama. Sana küfür ederim. Ya neden kırıyorsun? Eee deme. Sana olurum. Hadi. Olmadı. Arkadaşlar birazcık sinirlenmiş olabilirim. Yani siz de haklısınız. Sürdüm ben. Özür dilerim arkadaşlar. Bağırdım biraz. Ananı şişim ben. Tövbe. Hadi. Ya senin. <laughs> Emre. Özür dilerim arkadaşlar bağırdığım için. Yapma yapma yapma. Düşme. Düşme. Bir düş. Allah Allah ya. Çok sinirlen. Ne zaman? Ha <laughs> ben. Sinirim bozuldu bak. Küfür <laughs> edebiliyor <laughs> muyum? Lütfen. Bakırken geliyor diyordu ben ne dizayn bir şey olmaz. Bakırken selamlar. İnşallah abone olursun. Eh. <laughs> <laughs> Ya ananı aradın bir mana yapayım ben senin. Ya yerinde durma şarkısını açayım ben senin. Yerinde durman için. Ananı aradın bir ne yapayım ben senin. Yerinde durmaz. Tövbe estağfurullah. Şimdi küfür edeceğim. Olmayacak. Ya onda çıkamıyorsan bilmeyeyim. Bu çekiş sana girse keşke ya. Ee, senin. Tutun. Bağırma ya. Bağırma diyorum. Cık. Ya. Ee, ne? No. Bir dur, bir dur, bir dur. Ne oldu oğlum? Rüzgar mı çıktı? Oğlum siktir git lan. Namussuz bir kişisin sen. Nereye gidiyorsun? Oğlum kayıyor burada. Kaymıyordu. Oğlum ne yapıyorsun lan? Acılı çikolata yiyseler bu kadar zorlanmazlar. Oğlum gideceksin lan. Hayt tövbe. Iııı. Iı, Hı diyor bir de. Göt. Iııı. Ananı sikeyim ben senin. Orta kuş yatanım sana. Iııı. Tövbe. Arkadaşlar lütfen benin abone olun. Şuna ben kızmayayım. Tutun. Tutun. Tamam tamam. İnan. Senin ben. Ay kapat lan şunu. yerine durma. O seni bulmaz. Konuşma dur. Oh, çok güzel, çok güzel. Abi, oh çok güzel atladım. Bak, alışıyorum az çok sana. O güzel. Güzel atladın. Hakkını verelim. <laughs> Çekeyim mi Zara? Oğlum ne oluyor sen? Kaç kilosun lan? Kaç kilosun lan sen? Ya. Ne yap? Oğlum sen iyi misin? İyi misin lan sen? Ay sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar ya. Anlayış gösterin biraz. Kendi kendine hareket ediyor lan. Ne oldu oğlum? Senin götün mü koşunuyor? Koşunuyorsa koşayım. Anana. Tövbe. Sus be kardeşim be. Evet. O çok güzel. Bir de dursa. Ananı. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah ya. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum ben bunu anlayamadım bak. Çok sinirim bozuldu. Ha arkadaşlar buradan sonra ne yapılıyor burada? Biz lütfen gösterin ya. Yorum bir de rüzgar mı var? Neden gitmiyor bu? Oğlum ne oluyor? Gerçekten bak mı oldu? Ben güzel Tut tut. Gel, yavaş, sakin. Sakince. Yavaş. Çek, çek, çek. Dur. Çek, çek, dur. Tamam, tamam, tamam. Tamam, çek, çek, çek. Tamam. Ben ne güzel sesim inceldi. Sesim inceliyorsa demek benim sevdiğim bir hareket yapmışınızdır. Çek. Rekorum lan. Arkadaşlar yaptım lan. No. Ya senin ben. Şimdi zıplamaz oldu lan bu. Ha, no. çıkıcı sana bir tarafına sokarım. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum nereye gidiyorsun? Açıkta mısın? Açıksan açıkta yapalım seni. Orası çocuğu ya. Küfür için özür dilerim. İlahi bunun bir anlamı var da. Ben anlayamam. Bak rüzgar var. Ge ah. bakırken sen sponsor oluyor da bana olsana. <laughs> Nereden çıktı bilmiyorum ama hadi çık çık çık. Çık. Yoksa sana çıkartırım. Öyle deyince birazcık ayıp olduğu birazcık farkındayım. Bak çekmiyor kendini bak. Şikayet atarım ben bunu. Siktir ya. Dur. Oğlum ben ne yapayım ben senin. Çek. Çek. Hop! ananın avradı bilmem ne yapayım? İtekle Al! Ya, arkadaşlar, yapamıyorum arkadaşlar. Tutun! Yoksa ben senin onu tutacağım, bırakmayacağım video tutacağım. At. Nereye gidiyorsun lan sen? Çek. Elektron ee, on yılım. İç. Arkadaşlar rüzgar mı var bana mı öyle geliyor? Ben yeni bir oyun oynayacağım. New game yapacağım arkadaşlar bir kere daha. Ama bu son. Hadi. Ya. Aç artık bana kolay geliyor. Hadi. Çekme bak hile. oğlum. Bunu dinleyen var mı? Ha müziki de sevmiyorum ben. Of. Oo. Oo. Ah be. Ooh. Kendime diyorum aşağıdaki yazılar da olay. Hanan. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi. 2002'nde sen de sikerim. Hadi arkadaşlar. Bak rüzgar yoktu fark ettiniz mi? Ne yapıyor lan bu? İyi ki bir rüzgar yoktu dedik be. Ya kendini çek. Arkadaşlar bu kadar. Görüşürüz. Ben çok sinir oldum çünkü. Arkadaşlar. Hadi bay bay. Abone olursanız çok sevinirim. Bir de like atarsanız yoruma 100 TL ile bir arası bir rakam yazın ve ben size o kadar para vereyim. Gerçek diyorum. Arkadaşlar lütfen ama abartmayın. Yani fazla param yok. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Ahmet baba player sunar. Hadi bay bay. Durudun durudun. <laughs>